Ermenistan'da gizemli bir anıtsal yapı, Garni Tapınağı. Hristiyanlık öncesi Kafkasya'ya eşsiz bir bakış açısı sunuyor. Burada Roma'dan 4000 kilometre ve Atina'dan 2500 kilometre uzaklıkta, Güney Kafkasya'nın uzak bir köşesinde göze çarpan bir şekilde devasa bir Helenistik mimaride inşa edilmiş bir pagan tapınağı var. Tapınağın pagan güneş tanrısı Areg Mihri'ye adlandığına dair de teoriler var. Tapınak milattan sonra 77 yılında Arşakuni krallarından 1. Trdat döneminde yapıldı. Ermeni tarihçi Movses Khorenatsi'ye göre Garni Tapınağı Hayk Nahapet'in oğlu Gegham tarafından yaptırılmış ve turunu Garnik adını almıştır. Tarih öncesi dönemde iskan edildiğine inanılan bölgenin milattan önce 8-6 yüzyıllar arasında Urartular tarafından yerleşim yeri olarak kullanıldığına dair kanıtlar da bulunmaktadır. 2011 yılında Garnu Pagan Tapınağı UNESCO'nun Melina Mercuri Uluslar Ödülünü aldı. Navasard'da yeni Neopaganların yani yeni yılı veya Ölüler Günü olan 11 Ağustos'ta Garni'yi gezerseniz dua eden Neopagan cemaatini görebilirsiniz. Garni Kalesi'nde Garni Tapınağı, Kraliyet Hamamı, Surp Sion Kilisesi inşa edilmiştir. Etrafında Taşlar Senfonisi'nin bulunduğu Azat Nehri geçidi bulunmaktadır.